Köyün birinde adamın biri vefat etmiş. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra oğlu, hocanın yanına gitmiş ve "Hocam, benim babam cuma günü öldü, cennete giderdi mi?" diye sormuş. Bunun üzerine hoca, "Oğlum senin baban hatırladığım kadarıyla içkiye ve kumara düşkün bir adamdı değil mi?" diye sormuş. Çocuk da, "Evet hocam ama cuma günü öldü, cennete giderdi mi?" Hoca, "Hatırladığım kadarıyla baban zinada yapıyordu değil mi?" diye sormuş. Çocuk, "Evet hocam, ama cuma günü öldü, cennete giderdi mi?" Hoca, "Senin baban kul hakkı yiyip, insanlara kötü davranıyordu sanki," diye sormuş. Çocuk da, "Evet hocam" demiş, ama cuma günü öldü, cennete gider mi? Sabahtan beri sabreden hoca en son dayanamamış ve "Evladım" demiş, "cuma günü dokunmazlar, ama cumartesi günü anasını sikerler."